Rüyada Hatice (r.a.) görmek ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. Hatice (r.a.) görmek bir anlam taşır mı? İyiye mi işarettir? Hayatımı etkiler mi? Rüyada Hatice (r.a.) görmek. Hatice (r.a.). Rüyada müminlerin annesi Hazreti Hatice (r.a.)'yı gören kimse saadet ve salih zürriyete isarettir. Devamını ruyatabirlerikitabi.com'da okumak için aşağıdaki bağlantıya linki tıklayın.